Koronavirüsü salgının ardından tedbirler üst seviyede tutulmaya devam ediliyor. İnegöl'de semt pazarlarına vatandaşlar yoğun ilgi göstermesi ve dört günlük sokağa çıkma kısıtlaması ile birlikte Ramazan ayın gelmesiyle yoğunluklar yaşanıyor. Salı günü açılan pazarda yaşanan yoğunluğun ardından yapılan görüşmeler neticesinde İnegöl'de bir günde dört farklı noktada semt pazarlar açıldı. Üçüncü kez sokak sokağa çıkma kısıtlaması uygulanacak ama bu kez dört günlük bir sokağa çıkma kısıtlaması uygulanacak İnegöl'de de Bursa, Bursa dahil. Biliyorsunuz otuz büyükşehir ve Zonguldak illerinde bu sokağa çıkma kısıtlaması uygulanıyor. Özellikle Ramazan ayında gelmesiyle birlikte vatandaşlar semt pazarlarına geliyorlar. Peki semt pazarlarında son durum ne? Dün salı pazarında biliyorsunuz semt pazarlarında bir yoğunluk yaşanmıştı. Bunları ekranlarınıza getirmiştik. Ama o yoğunluğu azaltmak için zabıta ekipleri, polis ekipleri içerideki yoğunluğu azalttıktan sonra dışarıdaki vatandaşları içeriye alıyorlardı. Ve bu yoğunlukları tamamen sıfıra indirmek için e, İnegöl Sebzeciler Odası Başkanı Vehbi Durgut yine aynı şekilde Belediye Başkanı Alper Taban'la yapılan görüşmeler neticesinde İnegöl'de bugün dört pazar kuruldu. Ee, sevgili seyircilerimiz, bunu aktaralım. Birinci pazar biliyorsunuz yarın Perşembe yasağın başlayacağı gün Merpa Pazarı olacaktı. Ancak Merpa Pazarı bugüne alındı ve Merpa Pazarı'nda da yavaş yavaş hareketlilik başladı. Bir diğer pazar ise cumartesi günü geçen hafta da aynı şekilde e, cuma gününe alınmıştı. Bu pazar bu kez de çarşamba gününe alındı ve cumartesi pazarında da e, pazar kurulmuş oldu. Bunu da aktaralım. Kurşunlu ve Huzur mahallelerinde de e, çarşamba günleri kurulan pazar vardı. Bu pazarlarda tamamen açık. Evet, e, İnegöl genelinde baktığımızda dört adet pazar kuruldu ve vatandaşlar da alışverişlerini yapıyorlar. dört günlük sokağa çıkma kısıtlaması bir yandan Ramazan ayının gelmesiyle birlikte alışverişlerini bitirmek istiyorlar. Normalde Perşembe günü açılan Merpa Pazarı yasağın başlanacağı güne denk gelmesi nedeniyle çarşamba günü kuruldu. Aynı şekilde cumartesi günü açılan pazarda aynı yerinde vatandaşların alışverişlerini yapması için kuruldu. Semt pazarının biri Huzur Mahallesi, diğeri ise Kurşunlu Mahallesi'nde açılmasıyla pazardaki yoğunluk azaltıldı. Sabah erken saatlerinde pazara gelen vatandaşlar önce dezenfekte tünelinden geçtikten sonra içeriye alınırken maskesi olmayanlara ise zabıta görevlileri tarafından maske verildi. Pazar alanında hem polis hem de zabıta ekipleri denetimlerini sürdürüyor.